Hepinize merhaba arkadaşlar. Slendrina the Cellar oynuyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu bir otuz like falan atarsınız. O kadar oyun oynuyorum. Şimdi benim sekiz bin po- pointim var. Tamam, neyse hadi oyuna başlayalım. O, o bölümler de kalmış. Neyse. Eğer yapalım. Hmm. Tamam, sekiz kitap toplayacağız. Bizim işimiz tabii. Kitap yok burada. Hangisine gidelim? Ha, bir tek burası varmış. Şu şeyi açayım ya. Hı. Aha, anahtar alırım. Bir git ya, of. Ya hayırdır, korkutmaya mı çalışıyorsunuz? Ya hayırdır ya. Şimdi zor diye bir çıkıyormuş. Hani nerede onlar? Aha, şuradan oğlum. Burası anahtarın üstüne gelmiş. Huu! Sonunda bir tane geldi. Aha. İyi bari kitap çıktı, boşuna anahtarı harcamadık. Allah. Ya. Ödümü kopardı ya. Ben buradan, ha buradan gelmişim. Alırım. Bas gaza işte sana tas gaza. Aha, anahtar.
sekize iki aga bu ne ya? Yemezler valla. Biz sanki bilmiyoruz. Şunu da açayım. Ee, arkadaşlar söylemeyi unuttum. Speedrun yapıyoruz. Ya. Evet, çok güzel speedrun oldu. Maşallah valla. Şurada da bir şey çıkmadı. Ya ne var var? Bana lan milletin içinde. Ya. Pardon abi, özür dilerim. Buradan adamsın. Hadi bir kapı. Çıkmadı be. Aha, buradan yüzde yüz kitap çıkacak. Bu ne? Ha. Ben ne dedim? Kitap çıkacak demedim mi ben? Abi sakin ya. Hmm. Allah. Bir kapı sesi, bir önden geçmeler, bir kapı, kapı kırmalar. Ne oluyor oğlum? Bang bang bang. İki anahtarımız var hala. Hadi ya. Speedrun ki. Bas gaza işte sana tas gaza. Hadi dört kitap. Son dört kitap hadi be. Dört kitap altı üstü ne olacak ki ya? Dört kitap alt üstü, dört kitap alt üstü. Hadi hadi hadi. Yine böyle speedrun yaparken yavaş gidiyoruz he. Aferin bana, anahtar kullan. Oda da bomboş. Aferin aferin.
Bir sürü açılmış çıkmış. Lan git. Gitti değil mi o? Yok, gitmiş. Ay, gitmiş dedik ama. Video yedi dakika oldu, bu ne ya? Aha. Ya ben nerelere gireyim? Evet, bu ikinci videom olacak. Sürekli shorts çekiyorum. Neden bilmiyorum. Arkadaşlar canlı yayın açamıyorum. Kanalım olmasına rağmen kanalınız olması gerekiyor diyor. Aa, ya bir dur, sen de bir şey dinletmiyorsun ha. Kitap da bulamadık iki saattir. Şu çıkış kapısının oraya gideyim de oradan başka bir kapıya gireyim. Orası neresi ben de bilmiyorum. Bu hayalet de nereden biliyorsa buraları. WhatsApp'tan yine bir mesaj. Evet. Devam ediyoruz. Çıkalım buradan ya. Aha. Yeah. Ya bir dur. Ne? Dur, ne diyor? Kitapların hepsini toplamadan buradan çıkamazsın. Ha, bilmiyorum. Yok, buradan gideceğim. Ha, yer vermiyor. Çık lan. Başka bir şey yok. Anahtar.
elli kere ya. Geliyor elli kere ya. Alayım şu kitabı ben. Devam ki. Bak. Kesin bir şey fırlayacak. Ben demedim mi? Aha anahtar. Nasıl görmedim ya? E bu Slendrina iki saattir çıkmadı. iki saattir çıkmıyor bu. iki saat oldu. Çıkmadı hala. Oyun adamsın lan. Ben görmüyorum sanki senin kolunu buradan. Aa, çıkış orada. Hangi yöne gitsem girmediğim bir yer lazım. Bir tek girmediğim burası kalmış zaten. Neresiydi ha? Ha neresi öyle? Neresiydi giriş ya? Ben nereye girmedim ki? Arkadaşlar ben nereye girmedim ya? Şöyle giderken yanlışlıkla açtım o kapıyı da kaybettim ya. Ne diyor? Yine aynı. Buradan gideyim bari. Burası mıydı? Bakayım. Burası değil, girmişim buraya ben. Hı, burası mıydı peki? Ee, evet burasıymış. sekiz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve oyunu burada bitiriyorum. Ve son. Ne oldu lan? Ölürsün öyle. Evet, yine mük bir reklam.
Evet arkadaşlar, bugün Slendrina the Cellar oynadık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bay bay.